Midyat merkeze geldim. Şimdi çarşısına giriyorum. Konuk evlerinin olduğu bölgeye geldim. Erken geldim. Saat hemen hemen 5:20 geçiyor. Rahat rahat yürüyeceğim. Akşam buradayım. Yarın artık Mor Gabriel Kilisesi'ne gezip Hasankeyf'e, Batman'a geçeceğim. Evet, Midyat'ın mağaralarına iniyoruz. Rehberimin adı ne? Rehberimin adı Fatma.
Burada hala 1347. Bu da haç işareti. Hem burada Hristiyanlar yaşamış hem Müslümanlar. Bu da haç işareti.
Evet. Evet.
Devam.
Devam edelim hadi.
Var. Farklı şeyleri üretiyorlar dışarı. Kuyu yani diyelim normal bir kuyu.
Pekmez falan üretiyorlar kuyularda. Evet. Nereye iniyoruz şimdi? Yer altına iniyoruz. Evet Fatmacığım, devam et.
Burayı ocak olarak kullanıyorlardı. Burası mutfak, bu delikler ise buzdolapları. Bu delikler ise buzdolapları.
Delikler buzdolabı. Buralar niye soğuk? Biliyor musun neden soğuk olduğunu buraların?
Evet, iki bir de duvarlar sıcak sıcak çarpınca böyle hareket ediyor ve sıcak oluyor.
<laughs> Ay, evet. Bu neyden yapılmış bunlar? Böyle dışarısı sıcakken içerisi soğuk. Oh, mağaralara bak, ne güzel, ne güzel.
Kışın da soğuk, yazın da buralar soğuk, hep soğuk.
Hep mi soğuk? Kışın sıcak tutmaz mı bu taşlar?
Buradan da perde çekiyorlardı. Burada anne baba, buradan çocuklar. Bu delikleri ise baca olarak kullanıyorlardı.
Delikleri ne yapıyorlar bu bacalara?
Baca.
Ha, bu bacalar. Ne yapıyorlar bu bacalarda?
Ateş yakıyorlar.
Ateş yakıyorlar. Evet Fatmacığım, burada ne var?
Burada bir baş, burada küçük baş kurban kesiyorlardı.
Küçük baş büyük baş kurban kesiyorlar burada.
İstiyorsanız bırak çıkıp onu gösterelim.
Tabii ki, tabii ki. Burada ne yapıyorlardı bu? Ne için bunlar?
Burada insanlar oturuyordu.
Oturuyordu insanlar burada. Buradan nereye çıkıyoruz? Benim yüküm ağır ama beni böyle çıkaracaksın mı? Evet.
Aşağıdan da ne var buradan yavrular?
Buradan kesiyorlar ha.
Evet, buradan yavrular, buradan anneler.
Buradan yavrular, buradan da kendileri ha. Büyükler, ebeveynleri buradan da. Ya da bakalım.
Burayı ilk başta hamam olarak kullanmış. Erkek, kadın, şurası ise çocuk. Sonra burayı ahıra çevirmişler Müslümanlar.
Oo.
Hristiyanlar burayı hamam, Müslümanlar ise ahır olarak kullanmış.
Ahır olarak kullanmış Müslümanlar burayı. Çok güzel. Ama burası gerçekten basıkmış. Oo. Nasıl bir rutubet var, nasıl bir basıklık var. Evet, rehberim Fatma ile Midyat'ı geziyoruz.
Evet, hanın üzerine çıktım. Midyat'ın bu sokaklarda evet şu an Türk bayrağı olan bir yer var orada. Millet oraya gidiyor akın akın. Bir şeyler var orada. Türk bayrağı var. Millet orada toplanmış. O bir han olmalı. Tam ne olduğunu bilmiyorum ama şimdi oraya gideceğim. Evet. Buradan başlayalım bakalım. Çok güzel. Eski Midyat evleri. Eski binaların olduğu yere yaklaştık. Varsa burası artık konuk evleri. Bakalım nereye atarsa kendimizi. Şimdi Sıla'nın konağına bir bakalım. Onu bulabilirsem oraya gideceğim. Yalnız manzara çok güzel. Evet. Sıla Konağı burasıymış. Ben burayı es geçtim böyle ama. Of. Sıla'yı da izlemedim bilmiyorum ama. Burada bir şeyler olmuş. Burada bir şeyler olmuş. <laughs> Midyat konuk evinde geziyorum sanıyordum ki burası Sıla dizisinin çekildiği konakmış. Burayı sadece Midyat Belediyesi'ne ait bir yer olarak görmeyin. Sıla'nın çekildiği yermiş. Yatağını matağını da. Ben işte dizi izlemediğim için çok bilmiyorum ama öyleymiş. Öyleymiş. Burada bir hanımefendi var. Önümü kapattı. Kesiyor.
Bak bak bak, elinde ok var. Ne yapacak, bana mı vuracak? Ne? Taş sokaklarda gezerken aklıma bir şey geldi. Çantan arkandayken, çadırın arkandayken, tulumun arkandayken her yer sanki senin evinmiş gibi. Nereye gitsen evin yani, anlıyor musun? Yabancılık çekmiyorsun. Şurada da çadır kurabilirsin. Başka yerde de kurabilirsin. Evinde gibisin yani. Yürürken huzur veriyor öyle düşündükçe. Acelen yok. Acele etmiyorsun. İşte otostopun güzelliği burada. Gezmeye devam. Evet, bir doğu turumun daha sonuna geldik. Umarım Midyat'ı beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda Mor Gabriel Kilisesi, Süryanilerin en önemli kiliselerinden biri olan Mor Gabriel Kilisesi ile devam edeceğiz. Siz de bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup, yorum yapıp beğenebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum.